Hoş geldiniz. Ekip tanır mı birbirini? Yani ekibin daha önce bir diyaloğu oldu mu bu ekibin birbiriyle? Öyle mi Hakan? Nereden?
Kısmen. Köşe başında.
Nereden? Nerede?
Köprü altlarından tanışıyoruz ya.
O kadar yani.
Ayrıca Tan'la, Tan'la tanışıyoruz tabii tabii.
Tan'la mesela bir sohbet...
Tan, tanışıyoruz Tan'la.
Tan'la tanışıyorsunuz. Ee, Gizem'le yeni tanışıyoruz.
Gizem'le yine oldu.
Gizem'le hepimiz yeni tanışıyoruz.
İvanay, İvanay'la da yolda tanıştık.
İvana'yla da yolda tanıştınız.
Yani ben ilk defa görüyorum Hakan Akkaya.
Öyle mi? O hangi yolsa biz de o yola gidelim. Emir'in yolu herhalde.
Kötü yol, kötü yol.
<laughs> Ya şu kadar güzel gerçekten iki güzel kadını burada görmekten, iki yakışıklı erkeği tabii ama şu iki güzel kadını yan yana görmekten çok mutluyum. Öncelikle reytinglerimizin çok bol olacağına inanıyorum. Eğer reytinglerimiz kötü giderse onun için de bir önlemimiz var artık bundan sonra Beyaz Show'da. Çünkü geçen haftalardan bir tanesinde e, Fettah Can'ın doğum gününü kutlarken süremiz kısaydı ve çok hızlı bir doğum günü kutlamıştık. Hızlı bir dansöz geçmişti buradan. E, bütün program boyunca en yüksek reytingi dansözün geçtiği sahnede aldığımız için program herhangi bir yerinde bayılırsa, herhangi bir yerinde sohbetten hoşlanmazsam burada imdat butonumuz var. İmdat butonuna bastığım anda
Dansöz giriyor.
İmdat iyi.
arkadaşlar belli bir tur başına ücret ödüyoruz. Öyle sizin her istediğiniz program dibe doğru giderken. Dibe doğru gider. Buyur abi.
Bilseydik yanımıza bozuk para falan alırdık ya.
Bilseydik yanına para yapıştırmak için.
Para alırdık.
Yok, çok hızlı geçiyor, ona denk getiremeyeceksiniz. Reytingimiz yükselecek. Efendim nasılsınız? Albüm nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı?
Süper tıkırında. E, dört yıldır bekliyorum vallahi, ne zamandır çağırmadın, çağır. Sonunda çağırdın, geldim ben koşa koşa. <laughs> Hazırım.
O da senin ayıbın.
<laughs> Şaka şaka.
Dört yıldır çağırmadığımız program kalmadı, yemin ediyorum.
Ben hiç ben hiç
Belki en çok çağırdığımız konuklardan. Evet. Çünkü parçaları güzel, bütün parçaları tutuyor. Programa geldiği zaman burasını hareketlendireceğini biliyoruz. Ekibim de şahit. Kaç kere çağırdım ama senin cumaları dolu hep.
ben hiç gelemedim.
Ekstradasın herhalde.
Kesinlikle ben hiç gelemedim ama e, ne zamandır da bekliyorum sabırsızlıkla artık gelmeyi.
Evet.
Sonunda bu cuma konsersiz bir vaktimizde atlaya atlaya geldik.
Ne oldu? Konser yok muydu bu cuma?
Bu cuma yoktu. Bir aksilik oldu bu cuma konser.
Anladım. Olsa yine gelmeyecektin yani. Öyle mi?
Hayır, bundan, bundan sonra o, o kadar uzun süre ara veremem, imkansız yani.
Yani sen hayatında bir şey olmadığı için geldin, öyle mi? Anladım. Peki. Albüm nasıl gidiyor abicim? Albümü alan var mı aramızda?
Güzel, çok güzel.
İlk albümü.
Harika. Sadece fan kulüp almış <laughs> albümü.
Biz de attık.
Sadece fan kulüp almış. Çok güzel albüm, güzel albüm. Fakat bu albüm konuşacağız uzun uzun ama biraz slow, fazla slow mu var?
Evet. Ee, bayağıdır bir, e, reklamlarımız var.
Reklamlarımız var. Ee, kusura bakmayın. <laughs> Kesmek zorundayız. O yukarıda bir otuz üç, bir otuz iki diye bak ilerliyor. Daha bir buçuk dakikamız var reklama. Ha sen kafana göre rahat yani. Stüdyo şefimizin canı reklam izlemek istediği için kısa bir süre. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz Beyaz Show'a.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.